Merhaba sevgili öğrencilerim, ben Burcu Hocanız. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Bugün yeni bir konuyla karşınızdayız ve konumuz parantezli işlemler. Şimdi tabii çoğunuzun aklında şöyle bir şey var. Bu nasıl bir konu, kolay mı diye. Tabii ki çok zevkli, kolay bir konu ama burada artık üslü sayıları öğrendiğiniz için ve buna da parantez ekleneceği için işlem önceliğinde ufak tefek değişikliklerle karşı karşıya kalacaksınız. Burada küçük bir minicik örneğimiz olduğu gibi başlıkta da sizin karşınıza böyle sorular geldiğinde öncelik üslü sayıların, sonra parantez içlerini yapıp yolumuza devam edeceğiz. O zaman biz yolumuza devam edelim ve bakalım neler öğreneceğiz. Şimdi güzel bir başlığımızla sizlere merhaba dedik, değil mi? Parantezli işlemler. Şimdi burada 3 tane açıklamamız var. Bu açıklamalar tabii ki sıra belirtiyor. Yani önce üslü ifadeler hesaplanır. Tamam mı? Tabii varsa. Şimdi soruda karşımıza geldiğinde önce bakacağız üslü ifade var mı? Varsa ne yapacakmışız? İlk önce bunu hesaplayıp normal bir sayı kıvamına getirecekmişiz. Peki sonra önce parantez içleri yapılır. Bu çok önemli. Tamam mı? Üslüyü hesapladık, onu yazdık. Baktık parantez var. Varsa eğer parantez, önce parantezin içini bir güzel yapacağız. Bunu da bitirdikten sonra çarpma, bölme, toplama, çıkarma sırası takip edilir diyorum ve parantezli işlemlerde söylenecek başka bir söz yok. O yüzden hemen sorularla bunu pekiştirelim. Hadi bakalım birinci soruya. Şimdi tabii burada işlem önceliğiyle ilgili olduğu için ben soruları okumayacağım. Direkt çözmeye başlayacağım çocuklar. Ve yine söylüyorum. <clears throat> Beni dinlerken yanınıza bir kağıt kalem alın. Videoyu durdurun. Önce siz çözün. Sonra hem beni dinleyin, hem cevabınızı kontrol edin, hem de konuyu pekiştirip tekrar etmiş olursunuz. Şimdi birinci soruyu özellikle seçtim. Evet, belki parantez yok, üslü yok. Zaten olacak demiyoruz biz. Olabilir de, olmayabilir de. Varsa öncelik üslünün, varsa öncelik parantezin, yoksa malum çarpma, bölme, toplama, çıkarma sırası takip edilecek. Şimdi burada yapılan en büyük hatalardan birini söylemek istiyorum, tamam mı? Hatta söylemeyeceğim, yazacağım. Yanlış yapım, doğru yapım. Bunu bilerek yapıyorum. Bence bunu gördükten sonra kolay kolay artık kimse bu hataya düşmez diye düşünüyorum. Şimdi işlemimiz 10 eksi 8 bölü 2 ya. Çocuk başlıyor en baştan yapmaya. Önce 10'dan 8'i çıkarıyor 2. Sonra bölü 2'yi yazıyor. 2'yi de 2'ye bölüyor. Cevap 1 öğretmenim diyor. Peki bu yapılan yanlış çözüm çocuklar. Yani biz böyle asla yapmayacağız. Peki doğrusuna gelelim.
Eğer zorlanıyorsanız, sıkıntı yaşıyorsanız, hani ben bazen böyle ufak tefek şeyler söylüyorum ya, bakın şunu yapabilirsiniz. Buradaki işlemleri bana söyler misiniz? Harika. Çıkarma ve bölme değil mi? Bakın çıkarma ve bölme. Öncelik kimin de? Tabii ki bölmenin de. Böyle konuşun soruyla, sonra yapacağınızın altına bir tane yay koyun ve önce onu yapın. 8'i 2'ye bölersem 4 olur. O zaman burası 10 eksi 4 oldu. Zaten başka işlem kalmadığı için çıkarırsak cevap kaç olur? 6 olur canlarım. Bunu hem hatırlatmak istedim hem de çok fazla yapılan bir hata olduğu için belirtmek, anlatmak istedim. Ayrıca bu ifadeyi ikinci soruda olduğu gibi parantezin içine de koyup sorabiliyorlar. O yüzden bunun önemi çok büyük. İşte ikinci soruda gördüğünüz gibi parantezin içinde anlattığım hatalı mevzu yine var çocuklar. Peki şimdi şöyle yapalım. Ben önce ne dedim? Üslü sayıyı hesaplayın dedim. Bakın yazmakla üşenmeyin ve zaman kaybı olarak görmeyin, tamam mı? Yaza yaza bazı şeylerde hız kazanacaksınız. 1'in küpü 1'di, yaptım. Şimdi kimi yapacağız? Tabii ki parantezin içi. Peki ne yapıyoruz? Konuşuyoruz. Parantezin içine girdik. Hangi işlemler var? Toplama ve bölme var. Öncelik kimindi? Bölmenin. O zaman ben önce burayı yaparsam 3 olacak mı? Aynen. Peki yazalım. 12 artı 3 artı 1. Öncelik kimindi? Parantezin. Burası da toplarsam 15 artı 1'den cevap 16 olacak canlarım. Diyorum ve 3. soruma geçiyorum. Şimdi şöyle bir baktım. Çıkarma var, parantez var, toplama var. Üslü sayı yok. Peki öncelik kimin? Parantezin. Yayları koyun. Koyduğunuz zaman daha görsel, daha tatlı ve daha kolay oluyor. Peki parantezin içerisinde toplama var. Yaparsak 20 ile 35'i toplarsak kaç olacak çocuklar? 55. Peki yazalım yerine 97 eksi 55. Eğer böyle yan yana çıkarmada zorlanıyorsanız alt alta yazabilirsiniz. Bunda asla ayıp bir şey yok. Yeter ki düşünüp zaman kaybetmeyin, icraata geçin. Peki çıkarırsak kaç olacak? 42 cevap olacak çocuklar. Dördüncü sorumuza gelelim. Bazen de burada olduğu gibi iki tane parantez tabii ki verilebilir. Biz o zaman da ne yapacağız? İkisine birden öncelik tanıyıp bunu ayrı yapacağız. Bunu da ayrı yapacağız. O zaman yapalım. 20'yi 4'e böldüm. 5. Arada toplama işlemi var. 5 ile 3'ü çarptım. 15 ve artık bunları toplarsam 20 olur canlar. Tamam. İşte böyle çok ben bilmiyorum bu konuyu çok severim. Ayrıca bu konu lisede de devamında olacak bir konu. Yani bu soruları bile çözdüğümüz zaman zaman oluyor çocuklar. Hadi 5. sorumuza geçelim. Bakın burada bir tane üslü sayı Ben buradayım diye bas bas bağırıyor değil mi? Peki 2 üzeri 3'ü bence birçok öğrenci şu anda aklından söyledi bile. Onları buradan kocaman sevgiler, aferin. Neydi bu? 3 tane 2'nin çarpımıydı. Biz yine de böyle bir anlatalım, tekrar edelim. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. O halde burası 8 oldu, yazdım. Devamını da yazıyorum. Bakın fark ettiyseniz ben bir şeyi hesapladıktan sonra ne yapıyorum? Onun devamını da yazıyorum ki güzel görünsün diye. Peki baktım parantez var. Öncelik onun. O zaman verelim. Peki çarparsak 8 ile 7'yi kaç olacak? 56. Hadi bir daha yazalım. 8 artı 56. Dediğim gibi yan yana yapamıyorsanız alt alta yazarak toplama, çıkarma, çarpma her şeyi yapabilirsiniz. Peki bunları toplarsak kaç olacak? 64 olacak. Geldim 6. soruma. Şimdi hem parantez var hem üslü ifade var. Çok karışık olmaması adına ben önce üslüyü yapmanızı, sonrakinde parantezi yapmanızı tavsiye ederim. O zaman burayı ellemeyeceğim, tamam? Bölü. 3'ün karesi 2 tane 3'ün çarpımıydı. Yani 9 oldu. Ben de yazdım. Şimdi öncelik parantezin. 9 kere 6. Hatırlayanlar var mı? Akıldan çarpamayanlar için bir yöntem anlatmıştım. 9'larla çarpmada geçerliydi. Şimdi 9 ile 6'yı çarpacağım. 6. parmak baştan bu taraftan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 diye. 6. parmağı kapattım. Peki kapattıktan sonra solda kaç parmağım kaldı benim? 5. Sağda kaç kaldı? 4. 5, 4, 54 yapıyor. Bunu da bir daha hatırlatmış olalım. O zaman burası 54 olacak. Yazalım. 54 bölü 9. 54'ü 9'a bölersek 6 olur canlar. Tamam. Geldim 7. soruma. Şimdi yine parantez var, üslü var. Tabii ki öncelik 6'nın karesi ile 2'nin küpünde. <clears throat> Peki 6'nın karesi 2 tane 6'nın çarpımından 36. 2'nin küpü de şurada yapmıştık 8. O zaman yazalım. 36 eksi 8 artı 11. Ne yaptık? Üslüye önceliğini verdik. Şimdi parantezin içi. Peki 36'dan 8'i çıkarırsam 28 kalır. Artı 11. Ben işlemleri aklımdan yapıyorum ama sizler artık kocaman oldunuz. Nasıl toplama, nasıl çıkarma yapılır bunları öğrendiniz. Sıkıntısı olanlar olabilir. 4. sınıf, 3. sınıf, yani o videolardan da faydalanabilirsiniz çocuklar. Bunda hiçbir ayıp yok. Yeter ki öğrenmek isteyelim. Tamam. Peki 36'dan 8'i çıkarmıştık. 28'i yazdık. 11 ile toplarsak 39 olur çocuklar. Geldim 8. soruma.
İki parantez var. <clears throat> Şurada bir tane üslü var. Peki ben ona bir öncelik vereyim. Onu bir hesaplayayım, yazayım. Şöyle bir güzelce görünsün. 18 eksi 8 artı 2'nin karesi 4 artı 5'im mis gibi oldu. Peki demin dedik ki iki tane parantez varsa ikisine de öncelik vereceğiz. Ayrı ayrı yapacağız. 18'den 8'i çıkarırsam 10. 4 ile 5'i toplarsam 9. O zaman 10. Bakın arada artı var. Artı 9. Bu da kaç olacak? 19 olacak çocuklar. Valla bol bol soru çözdüm. Ha bu arada hemen bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Ben parantezli işlem mevzusu ile ilgili bayağı video çekeceğim. Videolarda farklı yerlere değineceğim. O yüzden sakın bu kadar olduğunu düşünüp es geçmeyin. Ben es geçmedim. Size çok küçük detayları bile ayrı videolar hazırladım. Bunun devamını mutlaka dinleyin. İnanılmaz faydasını göreceksiniz. Haydi 9. sorumuza gidelim. Bakın yine bir üslü ifade var. 4'ün karesi 2 tane 4'ün çarpımı idi. 16 oldu. Peki bunun yerine yazalım. 3 çarpı 16 eksi 21. Yine söylüyorum. Çarpma, toplama, bölme, ya bütün 4 işlemi akıldan yapamıyorsanız lütfen bu elinizi böyle alnınıza koyup düşünmeyin. Yanda çarpın. 3 kere 6 18, elde var 1. 3 kere 1 3, 1 daha 4. Demek ki parantezin içi 48 oldu. Eksi 21. 48'den 21 çıkarsa cevap 27 çıkar çocuklar. Diyor 10. soruya geçiyoruz. Bakıyorum. Yine iki tane parantez var ama üslü var. Hemen üslüleri haklarını verdim. Tamam. Şimdi 4 eksi 2'nin karesi 2 çarpı 2'den 4. Çarpımı koydum. 4'ün küpü 4 çarpı 4 çarpı 4'ten 4 kere 4 16. 16 ile 4'ü çarptık 64. 64 artı 1 oldu. Bakın şimdi çocuklar 4'ten 4 çıkarsa ne kalacak? 0. Çarpı. Yani artık burayı hesaplasan ne olur, hesaplamasan ne olur? Neden? Çünkü 0 çarpma işlemiyle birlikte karşımıza gelirse bakın neyle çarparsanız çarpın artık sonuç 0 olur. Tamam. 11. sorumuzla devam ediyoruz. Yine bir parantez bana böyle ne yapıyor? Işık yakıyor. Ben de al hadi sana önceliği verdim dedim. Peki 400'ü 2'ye bölerken sıfırlı sayılarda biliyorsunuz her işlemin kolaylığı vardı. Şimdi bakın 4'ü 2'ye bölerseniz 2 olur. 2 sıfırda şak şak koyarsınız. Ne oldu burası? 600 bölü 200 oldu. Yine sıfırlı sayılarda bölme yaparken bir buradan bir buradan bir buradan bir buradan silinebiliyorsa silebiliyorduk. Yani bu da oldu 6 bölü 2. Kaç çıkacak? 3 çıkacak.
Geldim 12. soruma. Yine iki tane üslü ifade var. Hemen 8'in karesi 8 çarpı 8'den 64. 4'ün karesi de 2 tane 4'ün çarpımından 16 oldu. Şimdi neden bu üslü ifadeleri geçen videoda ödev verdiğimi ve hani bunları hızlı bilirseniz çok faydasını görürsünüz dediğimi bence anladınız. Şimdi yerine koyalım. Burası 64 eksi 4'ün karesini 16 bulduk. Bölü 2. Peki öncelik kimin? Parantezin. 16'yı 2'ye bölersem 8 olur. 64 eksi 8 olur. 64'ten de 8'i çıkartırsam 56 olur canlarım. Ve bir dersimizin sonuna daha geldik. Dediğim gibi sonraki videolarımı bekleyin ve mutlaka izleyin. Yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı asla unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın.